Arkadaşlar hepinize merhaba, nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Afiyettesinizdir inşallah. Şimdi bugünkü konumuz motosikletimizin zincir temizliği, zincir yağlaması, yani kısacası zincir bakımı. Öncelikle bugün size bu işi gerçekleştireceğim bu iki üründen bahsetmek istiyorum. Ben genelde Würth'ün ürünlerini çok fazla hayatımda tercih ediyorum. Neden derseniz Alman malı çok kaliteli ürünleri var. Özellikle araç bakımı konusunda da birçok çeşitli alternatifini kullandığım bir marka. Motor temizleyicisi olsun, motor cilası olsun. Çok fazla tercih ettiğim ve çok memnun kaldığım bir marka Würth. Bu konuda Motul'ün ya da farklı markalarında güzel ürünleri var ama ben Würth'çüyüm, Würth tercih ediyorum. Şimdi şu ürün HHS Clean dedikleri, bu öncelikle zincirimizi temizleyeceğimiz, yani üzerindeki bu zincirin üzerine birikmiş olan eski yağı ve kir kalıntılarını, pisliği çıkartacağımız ürün. İlk etapta bununla temizliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Aslında bir elle video çekip bir elle bunu göstermek bayağı zor. Ama yine de ben size kısaca anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Genelde burada yapılan çok riskli bir şey var. Bir hata, öncelikle ondan bahsedeyim size. Vatandaş motosikleti çalıştırıp vitese takıp akabinde rolantide bir şekilde tekerleğin dönüp tekerlek dönerken bunun işte yağlamasını, temizliğini bu şekilde yapıyor. Ama bu çok riskli arkadaşlar. Allah korusun. Hani her ne kadar dikkatli olsak da bir şekilde bu aradaki dişliğe parmağımızı sıkıştırdığımız an o hareket esnasında koparıp atar. Yani bunun farklı bir alternatifi yok. O yüzden bu riski göze almayalım lütfen. Üşenmeyelim. Elimizle tekerleğimizi döndürerekten bu işlemi yapalım. Ben tek elle şu an kamera çektiğim için bunu biraz zorlanaraktan yapıyorum. O yüzden size şu şekilde izah edeyim. Tekerleği bir elle çevirip, yani bir elimizle tekerleği döndürerek diğer elimizle de temizleme spreyimizle ilk başta sıkaraktan zincirimizdeki kirleri arındıracağız. Ama ben bunu nasıl yapacağım? Şu an iki elimi kullanma şansım olmadığı için evvela şu temizleme spreyinden zincirimin şu görebildiğim, gözle seçebildiğim noktalarına şu şekilde sıkıyorum. Sonra şöyle bir tur attıralım zincirimizi bakalım. Yine devam ediyorum. Dişlilerin üzerine, zincirin üzerine şöyle güzelce şöyle hafif bir tur daha attırayım. Yine sıkalım.
Böyle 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 siz tabii iki elinizle bir elinizle çevirip bir elinizle sıkaraktan bunun temizlemesini daha rahat yapacaksınızdır. İlk aşamamız bu şekilde. Evet, görüldüğü üzere zincirimizi isinden, pisinden, kakasından, pisliğinden arındırdık. Güzelce temizlendi. Şöyle göstereyim size. Gayet güzel bir şekilde temizliğini yaptı. Şimdi geçelim yağlama kısmına. Yağlama kısmında yine Würth'ün Dry Lube dedikleri zincirler için yüksek mukavemetli kuru yağlayıcı malzememiz bu. Mal bu. Şöyle göstereyim. 400 mililitrelik bir ürün. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu da aslına bakarsanız bir elle tekerleği çevirip bir elle de spreyimizden pıs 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 gezdirerek yapacağız. Ancak ben dediğim gibi tek elle kamerayla şu an haşır neşir olduğum için o yüzden yavaş yavaş kademe kademe yapacağım. Şimdi şöyle şuradan hop bir parti sıkalım. Sonra şöyle tekerleğimizi biraz döndürelim. Şöyle biraz da şöyle aşağıdan sıkalım. Hop. İşlem bu. Böyle döndüre döndüre bir elle döndürüp bir elle sıkarak bir elle döndürüp bir elle sıkaraktan zincirimizin yağlamasını yapmış olacağız. Mevzu bu arkadaşlar. Zincir yağlamasını ve bakımını ihmal etmeyin. Zincir temizliği ve yağlaması çok önemli. Hem dişlilerin böyle şıkır şıkır sessiz, rahat bir şekilde çalışabilmesi için hem de zincirinizin ve dişlinizin çok daha uzun ömürlü olabilmesi için bu işlem önemli. Evet, bu kısa videodan da şimdilik bu kadar. Kendinize dikkat edin dostlar. Arrivederci, ciao ciao, bay bay.